Ama şüpheniz var mı ruhtan konuştuğuma? Ruhtan konuşuyorum. Yani benim ruhum şimdi hayali midir? Hayal midir? Yani ben size muhatabım, ben sizin kardeşiniz ceset miyim? Gömlek miyim yani? İlk muhatap olduğunuz gömlek. Biraz da kafanız çalışırsa atletim var. Biraz da bedenim var değil mi? Daha gir içerinin hayatım var, aklım var. Ruhumdan şüpheniz var mı? Ben bedenle muhatapsınız. Ruhuma nasıl bakıyorsanız Risale-i Nur cemaatinin de ruhu şahsı manevidir. Biz onun ezza, ecza ve efradıyız. Canlı ve ruhludur şahsı manevi. Onun için yalnız değilsiniz. Her yerde o sizi kuşatmış. Her yerde size yardım ediyor. O ses neydi? Bana o sesi veren kimdi? Yardım ediyor, destekliyor. Yani bir insan böyle bir şey yapabilir mi? Böyle bir şey düşünebilir mi ya? Durup dururken nerede, kim düşünecek onu ya? Böyle bir şey olur mu? Muvazene, yani dengeli insan, akıl kalp bütünü nasıl olacak? E böyle bir şey yani. Demek ki şahs manevi yardım ediyor. Risale-i Nur'dur ve onun şahsı manevisi e, Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın bir muavini, bir mütemmimi, Hazreti Hasan'ın vazife-i asliyesini tamamlayanı bir manevi veledi hükmündedir. Yani şöyle, benim sesimle, yani ben var, ses var. Ses var, sesin içinde. İstersen birbirine yükleyeyim de şöyle yapayım. Ben varım, görüyorsunuz. Ee, benim uslubum şu. Hareketim, konuşma ses tonum, kadın sesi, erkek sesi, ince sesi, kalın ses, tizdir falan. Bunlar uslup denilir yani hepsini, bedene. Bak, benden çıkan uslup. Uslubun içinde ses. Sesin içinde dima bütünlüğü. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Onun içinde vicdan. Kelam ha, kelamın içinde. Onun içerisinde kalp. Onun içerisinde kalp. Daha onun içerisinde ruh. Ruh. Bak ruh. Ha, bu kelamın içerisindeki şüphe edilmez bu gerçekliklerdir bunlar. Şüphe edilmez bunda. Aynı bunun gibi de Risale, biraz önce saydığım sıra gibi var ya, artık onun gibi Risale-i Nur talebelerinin aklından tefekkür ediyor. Bakın bir daha söylüyorum. Tefekkür ederken o çıkan dalga hayal olur mu? Harcanan enerji. Mahluktur ya. Vücut aracısı var. Ruh mahluktur, ruh. Düşünebiliyor musunuz? Ruh mahluktur. Şahsı manevi nerede olmasın? Raşid Abdülmen daha burada. Bizim burada ya.
Bak ruh mahluktur. Bir mahluk olmayan şey var. İman bile mahluktur. Mahluk olmayan enedir. Bak şimdi. Tefekkür ediyor. Tefekküründe bir enerji çıkmıyor mu? Seviyor. Nefret ediyor Allah için. Enerji gelmiyor. Bir köpek görüyor bizi ya, sevdiğimizi. Köpek senin korkup korkmadığını, sevip sevmediğini bebekler, çocuklar ve hayvanlar yaymış olduğun dalgadan anlaşılıyor. Ya cihaz yapmış adamlar. Yalan konuşuyor musun, konuşmuyor musun dalgayla anlaşılıyor. Bu mahluk realite ya. Cep telefonu dalgaları gibi. Yani bu cep telefonuna mesaj gitmiyor mu? Resim gidip gelmiyor mu? Film seyretmiyor musun burada ya? Nasıl seyrediyorsun? Burada abi kalbinde bir tane söyledim. Abi kalbinde öte, öteleri nasıl seyredersin? Ha? Kardeşim beş yüz sene önce desem ki bu telefon ya eline bir alet alacaksın. Amerika'da Arabistan, Arabistan'ı seyredeceksin. Hem de canlı. Ya manyak mısın kardeşim ya? üç bin küsür kilometre değil. Üç buçuk dört saatte gidiyoruz. Canlı seyrediliyor mu edilmiyor mu? Gir internete, canlı yayına gir. Uydudan veya canlı yayın yapan Arabistan televizyon. Gir seyret. Öyle değil mi? Ha. E, kalp işte bu işte. Kalp gibi işte. Kalp bu işte. Burada seyrediyorsun alemleri. İstediğin seyrediyorsun arkadaş. İşte Risale-i Nur o kafa tefekkür ederken o yedi tane hakikatin bütünlüğü, nefret ediyorsun, seviyorsun, kalbi özellikler, bunlar yayılıyor ya bu dalga. Yani e, akıldan çıkan akılsız olamaz. Ruhtan çıkan ruhsuz olamaz. Hayattan çıkan hayatsız olamaz. Benden çıkan, çok özür dilerim, büyük abdest ve küçük abdest benden kopuk olamaz. Beni taşır, doktor tahlil ediyor. Benim içimi tahlil ediyor, değil mi? Benden çıkan idrar, benim büyük abdest, koku, ter, hatta içki içenin teri e, necisi aynıdır. Yani pislik gibidir içki içenin teri. İçki içmeyenin teri mübarektir. İçki içenin teri nedir? Yani benden çıkan beni benden kopuk olamaz. Ha, çıktı mı? Girdi mi, yığıldı mı bir yere? Seninkisini de koy, onu da koy. İşte bu benden, senden, ondan, şundan geçmiş geleceği yok onun zaman. O bütünlüğünün, o yekünlerinin bütünlüğünün adı şahs-ı manevidir. Manevidir, mane, maddidir bak, şahıstır. Manevi bir şahıs yani atom cinsinden değil. Ama şahıstır. Şahsı manevi. Hiçlik ki manevi demiyor yani.
Makamı neresidir abi alemde bu şahs-ı manevinin?
Burada mı?
Alemler o teceli
Hangi alemin simgesi ona taşırsan öyle bir mekan yok. Mesela diyelim ki akıldan çıkan onda yok mu? Akıl bizdeki numunesi levh-i mahfuz. E, ruhumuzdan çıkan bir şey e, arş-ı azam.
Nereyi sadakatle kullanıyorsun oradan
Oradasın. O, o seviyedesin zaten. Yani bu o şeceri hilkatın tümüdür işte. Tümündedir o.
Bizde de hiçbir şey yok. Gururdan, kibirden, her şeyden kurtarıyor. Orada, orada sadakatin ölçüsünü alıyorsun.
Orada. Oysa da yani gurur, kibir, mesela diyelim ki ben yatıyordum, sen yatıyordun. Şimdi bir ders yapıyoruz. Ötekisi şu anda Kur'an okuyor bir yerde dünyada. Veya taksi sürüyor adam şu anda. Tamam mı? Biz yatacağız. Onlar Kur'an okuyacaklar. Yani dünyanın saatleri veya şu anda. Ha, şimdi adam taksi sürerken belki de türkü söylüyor. Hase, türkü söylerken belki de bir haram bir şeye bakıyor ha Nurcu o anda. Haram bir şey. O anda defterine bir sürü sevap yağıyor. Takva kalesine binlerce sevaplar yağıyor. Kastamonu doksan altıda söylüyor bunu. Bir dile mukabil istiğfar, bir göz. Ama ben düşündüm diyor, bir nurcu bu kadar günahlara karşı e, nasıl böyle günahlara galebe eder de ehli necat olur? Yani diyor ki onun takva kalesine, yani iştirak-ı amal uhreviye, bu şirketin adı iştirak-ı amal uhreviyedir. Sadakat, ihlas, takva, içtinab-ı kebair ve hizmet. Beş. Derecesine göre bu adam buradan alır. Alır. Haram seyrederken takvası zayıf. Çok zayıf. Ama gene girer onun defterine. Ben burada okurken onun dışı araba sürerken alıyor. Şu anda bulaşık yıkıyor. Ne bileyim tamir ediyor. Yatıyor adam. Tıkır tıkır Hasan'ın ameli hep ortak ona. E ben de ortağım tabii. Benim şerime ortak değil, hayrıma hep ortak. Hep ama. Allah Allah. Peki. Aslında ne vardı orada? Dur. Bir şey vardı da ilgimi çekti. Bak ne diyor. Zaten Uveysi bir surette Uveysi ne demek?
Gayben beslemek abi. Feyz noktasında abi.
Evet. Veysel Karani sahabe değildir. Ama değil de değildir. Uveys denmiş, bir berzah denmiş ama sahabe değil. Resulullah'ı görmemiş. Ama Resulullah zamanında iman etmiş. Vesaire. O şey uzun biliyorsunuz. Buna Uveysi bir şekilde Resulullah'tan feyiz alıyor. Risale-i Nur da böyledir bak, diyor ki zaten Uveysi bir surette doğrudan doğruya hakikat dersimi ustad diyor. Neyi? Hakikat dersimi bak ne yapıyor? Yalan mı söylüyor? Gavs-ı Azam'dan Kuddüs-i Sırrı ve Zeynel Abidin radıyallahu anh ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh vasıtasıyla İmam Ali'den radıyallahu anh almışım. Onun için hizmet ettiğimiz daire onların dairesidir.
O acayip oldu.
O zaman şahs manevi o her tarafta o zaman yani şahs manevi.
Ya.
Buraları da kaplıyor yani.
Size bir şey hafif şey yapayım. Tamam. Bak. Geylani zikretti. Ondan sonra Hasan Hüseyin radıyallahu anh'ı zikretti. Zikretti. Tamam mı? Hasan Hüseyin radıyallahu anhum'a vasıtasıyla İmam Ali'den almışım. Neyi? Hakikat dersini. Tamam mı? Hakikat dersini almış. Tamam. Ee, seçmeye çalışıyorum cümleyi. Risale, Ustad hakikat dersini bunlardan almış. Risale-i Nur ustadın malı değil. Bu anlattığı ustadın kendi şahsiyeti. Yani ustad üç tane şahsiyet var. Said Nursi, Bediüzzaman, üçüncü şahsiyet. Her şeyden. Said Nursi bizim ağabeyimizdir. Nur talebesidir. kırk sekiz Kastamonu, yüz yirmi beş Kastamonu vesaire. Bu anlattığı sıfat Bediüzzaman'dır. Zemin. Orada gözüken Risale-i Nur. Bir şey anlatacağım. İyi dikkat edin. Şimdi bir toprak var, bir de çıkan var. Ekilen. Şimdi Bediüzzaman Risale-i Nur'un ifade edildiği zemin. Benim ruhumda niye edilmiyor? Çünkü Bediü, yani öyle bir ruh yok. Ustad hakikat dersini uveysi bir tarzda Geylani, Zeynel Abidin, Hazreti Hasan Hüseyin radıyallahu anhuma vasıtasıyla İmam Ali'den almış. Bu yapı, bu sistem Bediüzzaman'ı oluşturdu. Risale-i Nur değil. Bunun üzerine kurulan Risale-i Nur, Kur'an'ın icazı manevisi ki hiç şahsa bağlı değil. Direkt Allah ve Peygamber. Bu kendi hakikat dersi. Yani Said Nursi Nur talebesidir. Bediüzzaman ustattır. Risale-i Nur müceddittir. Bu kendisi hakikat dersini almış. Kendisi almış. E benle de bağlı değil diyor Risale-i Nur. E bu hakikat senindir. Yani ne yapmış? O hakikat dersi zemin olmuş, Bediüzzaman olmuş. Bediüzzaman'la Risale-i Nur ayrı şeyler değil mi? Ayrıyeten ona söylenmişti diyor. Sonra teslim ettik diyor, geri verdik diyor.
Öyle değil mi? Bediüzzaman lakabı ona aittir diyor Risale-i Nur. Bediüzzaman sıfatı e, Risale-i Nur'un ifade edildiği ruhu alidir. O ruhu nasıl inşa edilmiş? Uveysi bir tarzda bu zatlar inşa etmiş ruhunu. Geylani Kuddise ruhu, Senel Abidin radıyallahu anh, Hazreti Hasan Hüseyin radıyallahu anhuma ve ondan sonra bunların bütünlüğünden Hazreti Ali'den dersimi aldım diyor. Sen dersini aldın. E biz bu dersi sen, senin dersin değil ki. Sen de nur talebesisin. Sen de Risale-i Nur'a bağlısın. O zaman Risale-i Nur kimdir? Bu zeminde inşa edilen icaz-ı manevidir. Risale-i Nur hiç kimseye kıyas edilmez. Bediüzzaman ve Said Nursi bunlara bağlı. Ama Risale-i Nur bu Hazreti Ali'den de Hazreti Hüseyin'den de Hasan'dan sana onlar üstü bir hakikat. Ne demek? Kur'an hakikatları insanla kıyas edilmez. Kur'an'ın hakikatları mı büyüktür? Hazreti Ali mi? Tövbe. Çünkü Hazreti Ali ilmin kapısıdır. Yani Kur'an ilmi. Menba Kur'an'dır. Tamam. Şimdi Risale-i Nur Kur'an'a bağlı. Hiç kimseye bağlı değil. Hazreti Ali'ye de değil. Hazreti Ali'ye bağlı olan tarafımız, tamam mı? Hazreti Ali'ye bağlı olan tarafımız hakikat dersinin oluşturduğu ruhu ali Bediüzzaman zemini. Ha, ama bazen müstear olarak nasıl ki Nur-u Muhammedi kainatın çekirdeğidir ya Peygamberimizin, Ahmet olduğu halde. Çünkü on dokuzuncu söze Risalet-i Ahmediye, on dokuzuncu mektuba Mucizat-ı Ahmedi diyor. Ama bazen Muhammed diyor. O Ahmet'in içerisindeki o çekirdek kastedilince Muhammed deniyor. Aynen bunun gibi de bu Risale-i Nur dersini bu hakikatlardan geldi demek, o hakikatları, o zatların Hazreti Ali'nin Kur'an'ı taşıdığı buraya geldi. Yani Hazreti Ali'deki hakikat dersi de Kur'an'ı derstir. Bakın Hazreti Ali'de bulunan ders, oradan aldım diyor ya, Hazreti Ali'nin kendi doğasından, insanlığından, beşeriyetinden çıkan değil, Kur'an'a aynedarlığında olan hakikat. O kastedilince, yani Hazreti Ali bir aynadır. O zeminde hakikat, Kur'an hakikatları geliyorsa o zaman diyor ki Risale-i Nur oraya bağlıdır. Doğru. O Hazreti Ali'nin aynasıyla aktarılıyor Risale.